Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım herkes çok iyidir. Bugün bu güzel yavru ağzı tülbentime çok güzel değişik bir model hazırladım. Hep beraber e, bu oyunun yapımını paylaşacağım sizlere. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız tülbentlerinizi. Şimdi iplerimin numarasını söyleyerek başlamak istiyorum. Yeşil ipim Altın Başak altı yüz elli sekiz, mavi ipim iki yüz otuz Leylak marka, e, yavru ağzı ipim Altın Başak ama numarasını yazmamışım. Kenar tığlamasını iki zincirle yaptım tülbentimin. Bu şekilde. E, tığ numaram da arkadaşlar yirmi iki numara. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Ve bu arada kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben biraz hazırlığımı yaptım. Bu şekilde çimen olacak. Şimdi bunun nasıl yapıldığına geçelim. Şöyle üç zincir çekip batıyorum aralarda. Hemen sıradakine üç zincir çektim, tekrar sıradakine battım. Burada bir zincir çekiyorum. Başını bir kere dolayıp aynı yere batıyorum. İkişer ikişer çektim. Şöyle küçük bir trabzan oldu. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başına bir kere doladım. Bu aradan girerek ikişer ikişer çıkıyorum. Bir zincir çekip başına bir kere doluyorum. Aynı yere tekrar girip ikişer ikişer çektim. Şöyle oluyor. Tekrar üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu öndeki yere batarak kapatıyorum. Pardon arkadaşlar, başını bir kere dolayarak ikişer ikişer alarak kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum, tekrar başını doladım, aynı yere tekrar ikişer ikişer alarak kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, başına bir kere doladım. iki, iki aldım. Bir zincir, bir kere başını doladım. İkişer ikişer aldım. Şu anda üç tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir, başına bir kere doladım. iki, iki aldım. Bir zincir, başına bir kere doladım. iki, iki aldım. dört tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir, başına bir kere doladım.
Tekrar alttaki yuvaya girdim. İkişer ikişer aldım. Bir zincir çektim. Bir kere başını doladım. Tekrar aynı yere girerek ikişer ikişer alarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şeyleri tekrarlayarak burada yedi tane pıtırcık yapacağız. İkişer ikişer çıktım. Bir zincir, iki, iki aldım. altı tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane çektim. Başına bir kere doladım. iki, iki aldım. Bir zincir, başına bir kere doladım. iki, iki aldım. Şimdi burada üç, altı, yedi oldu. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına batarak kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradakine battım. bir, iki, üç zincir, sıradakine battım. Bir zincir, bir kere başını doladım. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, başını bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir zincir, başını bir kere doladım. iki, iki çıktım. Tekrar beş zincir çektim. Başını bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. Başına bir kere doladım. iki, üç, dört, beş zincir. Başına bir kere doladım. iki, iki aldım. Bir zincir çekiyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. İki tane işlem yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başını bir kere doladım. iki, iki aldım. Bir zincir çektim. Başını bir kere doladım. iki, iki aldım. dört tane olmuş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başını bir kere doladım. Bir zincir.
iki, iki. Şu anda bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burada beş tane oldu. Başına bir kere doladım. İkişer, ikişer aldım. Bir zincir çektim. İkişer ikişer aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, sonuncuyu yapıyorum. Başına bir kere doladım. iki, iki aldım. Bir zincir çektim. Başına bir kere doladım. iki, iki aldım. bir, iki, üç tane atladım. Dördüncüye batarak kapatıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, altı bu şekilde. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet. Renkli ipimi aldım. Tığıma sabitledim. Burada bir, iki, üç, dördüncü en tepe kısmı oluyor aynı zamanda. Oraya bir sık iğne ile batıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Kapattım. Sayalım. iki, dört, beş olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir.
Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir kapattım. Bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Hemen burada yakalım. Elimizi düzeltelim. Burayı da yakalım. Bu şekilde üst kısmına gayet basit ve kolay hanımlar. Buraya dokuz zincir kapatarak yedi tane yedi kere yapıyoruz aynı işlemi. Bu şekilde. Ben şimdi kamera arkasına diğerlerini de yapıp ütüleyip son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, ütüledim, temizledim. Diğer renklerini de yaptım. Böyle çok güzel, zarif bir model oldu. Ben çok beğendim. Bir tane ben de bundan yapmak istiyorum. Umarım sizler de beğenip yaparsınız tülbentlerinizi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim hanımlar. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.